Evet arkadaşlar, Adem'in M T V'ye hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra yeniden kameranın arkasına geçtim. Mikrofonumu taktım. Bir video ile sizlerle beraberim. Bir süredir video gelmiyordu çünkü e, evden işe, işten eve aynı güzergahta tekerrür eden görüntüler paylaşmak istemedim sizinle. Bugün köye gidiyorum. Döşeme altına. Az önce de bu girizgahı yaptım. Aynı girişi yaptım. Yalnız kulağımda telefondan kötü bir haber geldi. Eşim de arkamdan gelecekti. Motorla gezecektik onunla köyde. Bu arada arkamdan da taciz eden bir araba vardı. Bu benim moralimi çok bozmuştu. Tam onun üzerine eşim aradı. Dedi ki ya lastik jantın üstünde. Kepezin üstünden geri geldim. Tam burada bir girizgah yapmıştım. Bu virajlarda. Gel ve lakin ha, orada da şunu gördüm ki ses kayıt cihazı kilitlenmiş. Muhtemelen şu an daha kontrol etmedim çünkü videoları izlemedim, editlemedim. Muhtemelen ses kaydı da olmayacakmış zaten, boşa gidecekmiş. Her işte de vardır bir hayır deniyor ya. Bu video çöp olacaktı. Evet, döndüm geriye gittim. Arabanın lastiğine hava bastım. Koronavirüsten dolayı araba yatıyor. Otoparkta bekledikçe de zırt pırt lastiği iniyor. Az önce de trafik gereği o aynı şeridin ortasında, orta şeritte ilerliyordum gene bu hızda. Bu virajlar altmış yetmiş civarlarında dönülüyor. Arkam, ben de altmış yetmiş civarlarında gidiyorum zaten motorla. Arkamdan bir tane Peugeot Partner. Ya onun zaten herkes yetmişte dönüyor ki dönme olasılığı altmış yani. Benden yol istiyor. Ya bu virajın içinde ben sana çok rahat yol veremem ki. Neticede bu motor iki tekerlekli bir vasıta yani. Öyle olunca sinirlendim ona biraz ama neyse. Lay lay lom yaptım geçtim. Söz bile söylemedim yani. Çünkü insanlar motorcuyu motoru anlamıyorlar. Yani nasıl kullanılıyor, nasıl bir dinamiği var anlamıyorlar. Biraz müsamahalı, müsaadeli olmak lazım motora karşı. Öyle bir müsaade, müsaade anlayışı, müsamaha anlayışı yok. Evet arkadaşlar, girişi yaptık. Şu anda Kepez'in başındayım. Köye doğru gidiyorum.
Şimdilik videoyu durdurayım. Farklı bir şey olursa açarım tekrar. Evet arkadaşlar. Yolu çekmedim. Yol çok gürültü yapar, rüzgar yapar diye. Döşemealtı yol sapağına geldim. Burası Döşemealtı köylerine giden yol. Bakalım ee, ortalama kaç kilometre hızla gelmişiz. yüz onu görmüşüz maksimum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ortalama da seksen sekiz kilometre hızla gelmişiz. Ortalama hızımız seksen sekiz. yüz onu da görmüşüz. C B F'in konforuna diyecek yok. Buraya kadar geldim. Herhangi bir titreme, sarsıntı, çişimi tutamama öyle bir sorun yok. Öyle bir problemimiz yok. Gayet başarılı şu anda. C B F'ten çok memnunum. Bundan sonra C B F'ten sonra muhtemelen X-Max ya da Forza'ya geçeceğim. Çünkü başka bir motor C B F'in keyfini vermez muhtemelen. Böyle konforlu başka bir motor yok. Gerçekten ben hiç binmedim böyle konforlu başka bir motora. on numara beş yıldız. Şimdi buradan sonrası artık Döşemealtı köyleri. Sırada Karaveliler var. Ilıca var. Sonra Camili var. Yol, manzara güzel. Şöyle biraz manzara çekeyim. Çiçekleri, böcekleri görelim. Havamız değişsin. Şehir içerisinde yol vermeyenlerden, patlak lastiklerden morallerimiz bozulmuştu iyice. Şimdi böyle köy yollarında sallana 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 gezelim. Buralar yeşil, buralar güzel. Şu koronavirüsten sonra millet buraları akıl etmeye başladı. Yer alıyorlar deli gibi vızır vızır. İnşallah bu tarlaları evlere, villalara çevirmezler. Jandarmacıyı sollayalım mı? Sollayalım bakalım. Evet, C B F konforlu arkadaşlar. Uzun yolda da konforlu, bozuk yolda da konforlu. Her türlü satıhta C B F yol yapar. C B F'in tek handikapı, tek handikapı yüz ellilik motor. Bu motor iki yüz ellilik olsa bununla, şu C R F'lerin falan motoru olsa bunun üzerinde traktör, kamyonet, her şey çıkabilir. iki yüz ellilik C R F motor olsa bunun üzerinde dünyaya değişilmez bir motor.
Şimdi Karavelilere girdik. Şuralarda bir yerde çok sevgili dostum Ali Rıza İpek Yaşar. Bir zamanlar onun evinde, evinin altındaki dükkanda klinik işletiyordum. Tam şurada. Tam şurada. İzlemez ama izlerse ya da tanıdığı biri görüp duyduysa bu videoyu selam olsun kendisine. Çiçeklerin güzelliğine, çiçeklerin güzelliğine. Burnum kaşındı, hemen vizörü kapatayım, gürültü sıkıntı yaratmasın. Evet. Şu anda bir de köylünün ekin zamanı, harman değirmen zaman dedikleri zaman traktörler çalışıyor, biçiyor, ot biçiyorlar. Bunlar hayvan yemi oluyor, balyalar haline getiriliyor. Hayvan yemi oluyor. Sonra sezon dışı dönemde yediriyorlar onları. Onun dışında buğday oluyor, biçiliyor. Buğday oluyor arkadaşlar. Ot oluyor, buğday oluyor. Hayvan yemi oluyor neticede. Karaveliler burada bitiyor. Octavia'cı seni sollayabilir miyim? Evet. Havanın kokusunu size anlatabilsem keşke. Çiçek kokuları, ot kokuları, toprak kokusu, ara sıra da gübre kokusu tabii birbirine karışmış durumda. Muazzam, muazzam zevk veriyor insana. Evet, sevgili eşimle gezeceğiz şimdi biraz sonra. Çocukları babama bırakacağız köy evine. Eşimle motor turu yapacağız.
Motorumuz da kırk yedi bin oldu. iki yüz kilometre sonra bunun da bakımı var. iki bin kilometrede bir yapıyoruz. Bunun da bakımı var. Evet, bundan sonra Forza ya da X-Max düşüncem var. Bakalım zaman ne gösterecek. Şu evdi benim ilk evimde. Evlendiğimde ilk bu evde oturmuştum. Burası pazar yeri. Tabi pazar toplanmış. Köy yerlerinde pazar erken kurulur, erken toplanır. Bu saate kalmaz. Evet, Ilıca'ydı geçtiğimiz bölgenin adı. Aslında ben şuradan ormandan gitsem iyiydi. Size güzel görüntüler çıkardı. Orası ormanlık bir yer. O yol daha güzel. O yol da bu yola bağlanıyor ileride. Arabayla pek tercih edilecek bir yol değil de motorla girebilirdik. Ama işte alışkanlık. Dost doğru geldik bu tarafta. Şu dağların dibi benim köyüm, Camili köyü. Çocuklarla yolda karşılaşmadık. Geldiler mi acaba? Evet, buralarda Java ile gezmesi de ayrı bir güzel olur ama eşimi Java ile gezmeye ikna edemedim. Ama o biraz riskli geliyor. Her an yolda kalırız, bir şey olur. Halbuki öyle değil aslında. Bakımlı benim Java'm. Yolda bırakmaz. Ama işte yaşı itibarıyla eşime güven vermiyor pek. İşte buralar bak yatmalı kalkmalı. Ne güzel virajlar buralar ama gece buradan motorla gidiyorsan çok tehlikeli arkadaş. Bizzat şahit olmadım ama duymuşluğum var. Buradan karşıdan karşıya böyle domuzların geçtiği, motorlunun arabalının domuzu, ama arabalı çarpsa neyse de motorlunun çarptığını düşünemiyorum yani. Ölürsün ölür. Domuza çarparsın.
Böyle güzel bir yol. Ufak ufak kıvrıla kıvrıla virajları, böyle kasisleri var. Tatlı tatlı. Çok da hoş, güzel çam kokusu var. Arada zeytin ağaçları var. Ben bunları böyle tasvir ediyorum ama sıkılmıyorsunuz değil mi? Yani kamerada belki bunlar biraz hızlı akabilir, göremeyebilirsiniz. O yüzden tasvir ediyorum. Böyle boş konuşuk olsun diye değil. Evet, şimdi Camili Köyü'ne girmek üzereyiz. Burası harman yeri. Köyün harman yeri burası, şu boşluk. Burada geçtiğimiz yıllarda festivaller düzenleniyordu ama artık koronavirüsten dolayı festival işi büyük ihtimalle kaldı bu sene. Bütün organizasyonlar sekteye uğradı ve Camili Köyü'ne hoş geldiniz. Evet, köyüme hoş geldiniz arkadaşlar. Her nereden izliyorsanız beni, duyuyorsanız sesimi, köyüme hoş geldiniz. Evet, videoyu kapatayım burada. Kayda değer bir şey çıkarsa şarjımız kalsın. Evet, Ekşili Göleti'ndeyiz. Muhteşem bir piknik alanı haline gelmiş. Balık da var burada. Olta atılabiliyor. Yalnız dibi çok sıkıntılı, oltalar takılıyor. Evet arkadaşlar. Güzel bir pazardı. Motorla daha da güzel oldu. Kameranın şarjı ne kadar yeter onu bilmediğim için veda konuşmasını burada yapayım. Sonra da yola devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bugün çıktık. Döşemealtı'na kadar ben yalnız geldim. Eşim çocuklarla birlikte arabayla geldi. Sonra onu aldım ve Ekşili Göleti'ne gittik. Oradan Ilıca, Karaveliler dolaştık. Şöyle bir tur attık. Şimdi ben tekrar tek başıma eve geri dönüyorum.
Güzel bir gündü. Hava çok güzeldi. Arada yağmurda çiseledi. Toprağın kokusunu da aldık. Ben çok mutlu oldum şahsen. Böyle ufak ufak görüntüler alarak da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii her anını kaydedemedim çünkü kameranın şarj problemi olabilir diye düşünerekten şimdi de ne kadar gider bilmiyorum. Şu an kayıtta ama daha ne kadar sürer bilmiyorum bu. O nedenle önce kapanışı yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, destek vermeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Soru ve önerileriniz olabilir. Jawa ile C B F ile ilgili yorumlarınız olabilir. Jawa ile ilgili soruları da bekliyorum. Daha çok bekliyorum. Şu an C B F'in üstündeyim ama Jawa ile ilgili sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben buna biniyorum. Çok tecrübeli olmasam da ufak ufak bazı problemleri öğrendim, çözmeye başladım. Bunlarla alakalı da sorularınıza cevap bulmaya, bildiğimi anlatmaya, bilmediğimi de öğrenmeye çalışırım arkadaşlar. Evet, yol çok güzeldi. Böyle parçalı bulutlu ama çok harika bir hava var. Araba kalabalığı işte bu Ekşili Göleti gibi yerlere pikniğe gelenlerden dolayı, Covid'den dolayı insanlar şehirden kaçıyorlar. O nedenle bu kalabalık böyle hafta sonunu doğayla geçirmek isteyenlerin kalabalığı. Ana yola gidene kadar çekim yapayım. Şarj yeterse ana yolda kapatırım artık. Rüzgardan bir şey duyulmaz zaten. Dümdüz de yol. Gerçi ben orada biraz C B F'in canını alıyorum, gazlıyorum ama yani öyle şeyleri paylaşmayalım değil mi? Örnek teşkil etmesin, kötü örnek. Doğru değil.
Tavuk. Akşama düdüklüye girmek istiyor herhalde. Haşlama tavuk. Evet, ana yola yaklaşıyorum arkadaşlar. Hadi kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Eyvah! Eyvah! Kaçtı kaçtı hadi. Kaçtı, aynadan gördüm. Kuştu. Görememişsinizdir belki. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.